Hi YouTube. Nasılsınız, umarım çok iyisinizdir. FNAF Security Breach'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu sayede daha sık video atmamda motivasyon sağlamış oluyorsunuz. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Ama bak tavşan gitmiş abi. Tavşan burada olmaması lazım çünkü. Burada olmaması gerek lazım derken geldi yine. Burada olması lazımmış. Oğlum. Nerede ki? Tamam, uzaklaştım bayağı. Ben sadece bir bebeğim. Şuradayım, bir dakika. Burada değilim ben. Şuradan geçebilir miyim ya? Oradan koşmaya çalışacağım. Freddy'ye ulaştığım sürece sıkıntı yok zaten. Geldim Freddy, geldim.
Hadi gel babaya. Gel gel. Gel gel. Nereye gidiyorsun gör?
Freddy, ben sana nereden ulaşacağım? Freddy, Allah aşkına gel beni al şuradan. Tamam, sen öyle giderken he. Al beni, al beni, al beni.
Great job. I am sorry, Gregory.
Ben bir de buna basacağım.
I am in no condition to carry you.
Ha, tamam. Tamam. Kurtulduk. Bu kim oğlum?
What time is it? That moon thing's gonna get me!
Gece.
Quickly, get to the recharge station. Follow me.
Anlamadım ben. Abi bak ölürsem vallahi kaydetmedim hiçbir şey zaten. Ne yapacağım ben sana karşı? Abi şarj olurken ben de içine dursam olmaz mı? Ha tamam, saklandım buraya. Ne yapıyorsun lan? Ya sen ne yaptın ya?
Süpersen sen ne yaptın? Ne yaptın Supercell ne yaptın? Gece
Bir ara kaydetmem lazım artık, yoksa öleceğim.
I. Please take this map. Take a map.
Allah belanı vermesin senin. Ver, ver.
Thank you. Please enjoy.
Ugh! I hate that thing!
Ben de nefret ediyorum. Abi burada tamam, kayıt odası burada.
Hmm. It's a map of the utility tunnels.
Abi Freddy'mi benden aldılar ya. Hacı sen kimsin?
Freddy, there's something here!
Tamam, bakmadığımız zaman yürüyen eleman bu. Ee, çok sıkıntı bir şeysin biliyor musun? En sevmediğim şey. Ben sana bakarak mı gitmek zorundayım yani? Sıkıntı büyük. Ya.
Not again!
Gelme artık, gelme <laughs> gelme. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
Çok yakın şu anda. Tamam. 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 Git git git. Freddy benimle konuşsana Freddy. Ha, bunlar normalde yardım ediyormuş ki tik üzerine çarpı atmışlar. Demek ya yardımcı değiller.
Abi ben anlamadım.
Ben böyle yorumladım. Moondrop. Vallahi psikopat bu adam ya. Abi çok gergin yerler buralar ama ya. Hiç sevmiyorum. Karanlık, gergin.
Hey, that wall just moved.
Harika. Ne oluyor oğlum? Niye, kaf niye kafanı oynatıyorsun öyle? Oğlum. Biraz fazla değil misiniz? Sadece sen mi çalışıyorsun? Ama. Yapma ya.
So this is what you look like inside? Creepy. I like you better with your shell on.
Oğlum. Hepsi canlandı. Allah belanızı. Abi kaç tane olacak daha? Ha, onlar da geliyor. Harika. Gelin gelin.
Gel gel.
Hepiniz gelin, tamam mı? Arkamda varsa ne yapacağım mesela? Öyle bir gariplik var. Ben buraya girdim. Çok spontane oynuyorum şu anda hiç bakmadan. Aa, en korktuğum... Hmm. Ben sırf buraya bunun için mi geldim? Peluş için. Hangi kapı açıldı lan? Hiçbir yer açılmadı. Öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Abi öldüm. Araya sıkıştım, öldüm şu anda. Tamam, o kayboldu mu? Lütfen gidin. Ben nereye açtım şu an hiç bilmiyorum. Az önceki tuşla beraber. Geride olabilir de. Boş boşuna geri gitmek istemiyorum. Geride değil bence ya. Abi araya sıkıştım, öldüm. Ye beni. Ah. Aa, bu kapıyı mı açtım ben az önce? Olabilir. Geriye dönmeyi deneyeceğim. Orayı açmışım harbi ya. Şuradan dümdüz gidecekmişim. Oha çok hızlısın. Biraz yavaşlayın. Koş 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 koş. Abi kapı kapansın artık arkamdaki, ben rahat rahat arkama bakmadan gideyim bir yerlere.
Kapıyı açmak için buraya gideceğim şimdi.
It's the security office.
Güvenlik şeyini açtım ve bunlar beni yiyecek şimdi. Afiyet olsun.
Afiyet olsun paşam.
Got it! I can open parts and service now. Oh, come on!
Oğlum. Tamam. Oldu mu? Kurtuldum mu? Hepsi koşuyor kapıya doğru. Kapıyı açtım gibi öldüm bu arada. Ben şuradan kayıt alayım. Tamam, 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 tamam. Ha tamam, bu kapıyı açamamıştım. Gidip kapıyı açacağım şimdi. Şurası, şuraya girecektim az önce. Giremedim.
I found him earlier and locked him up and lost and found.
That is great news. He can be returned to his parents.
He can't. Turns out there's no record of him.
How unfortunate. If you reattach my head, I will go look for him now.
His name is Gregory. You know how I know that? His Fazwatch kept repeating it in your voice.
Aa.
Gregory, are you there? Gregory?
Vanessa, all the Fazwatches sound like me. It is the default voice option.
If you're part of this, you're scrap. Monty will run the shows until Parts and Service can slap your casing on a new endo. Hang out here for a while. I gotta find that kid.
Vanessa, do not leave me like this!
Vanessa niye bu kadar kötü birisin?
Gregory, I am so glad you are here and alive.
Freddy!
Use the console to let me out.
Konsol. Buradan açalım.
Welcome to Parts and Service. Please select your desired procedure.
Güçleri yükselt.
Please enter the protective cylinder to continue.
Hmm, buraya gideceğim.
What they do to you?
Routine maintenance. I am functioning much more better now. Hmm. Grammar function error.
Oo, altı son.
Perhaps I am still not at peak performance. Could you, uh, reattach my head?
I don't know. It looks complicated.
Just reconnect the wires. And be careful. I am not quite...
Freddy ayak. O zaman hadi başlayalım.
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
Yanlış görmüşüm. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hadi bismillah. Bu sefer doğru yapacağım.
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
Tamam. Tamam. İzliyorum. Bu kadar mıydı? Bunu yapamadım diye beni yedin az önce.
Good job. Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
Ya erken mi başladım şimdi, kafayı yiyeceğim.
The correct sequence by pressing the flashing connectors.
Tamam. Burada sıkıntı yok.
Good job. Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
Daha demin de böyle yaptım ben. Daha demin beni niye yedin sen?
Good.
Looks like they are all out of order except for Roxy's.
İçine gireyim ben artık.
Freddy, check out these pictures. Chica has some sort of special voice box. Roxy has new eyes. And Monty was given better claws. We have to get these. We could upgrade you.
Hmm.
Gregory, those parts belong to my friends. I, I would never do anything to hurt them.
What? All they've done all night is try to hurt me.
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ya ne kuralı sikerim şimdi kuralı? Ha bak çizgi.
Abi saçma sapan konuşma, ağzını topla.
Burası seni kullanmayayım, şarjım bitmesin ya. İkiye düştü ya. Ağlama sesi geliyor.
Freddy, get out of my room.
Ne oldu ya, niye ağlıyorsun ki? Beni yakalamadığı için üzülmüş sanırım biraz. Buradan mı? Yeşil bir oda değil burası ama. Abi şarj çok azaldı ya, yapma. Bizi bırakma. Yok. Havalandırma. Ne? Bir şey diyeceğim, bu normal mi? Bu ne?
İkiz dingiller.
Niye iki tane var bunlardan? <laughs> Şaka gibi iki tane var.
Come on out. Monster.